Evet gençler, temel hukuk bilgisi devam. Bu ünite biraz dediğim gibi detaylı bir üniteydi. Yine bu ünitenin devam konularından biri daha, bel kemiği konularından biri daha bu videoda konu başlığımız ceza hukukundan bahsedeceğim. Geçen sene sordu, yokladı arkadaşlar bu konuyu. Ceza hukukunda, anayasamızda ceza hukukunun genel ilkeleri neler? Yine ceza ehliyeti, aynı zamanda soruşturma, kovuşturma evreleri neler? Bunların hepsini birazdan işleyeceğiz arkadaşlar. Aslında güncel hayattan çok fazla örneği, pratiği olan bir konu başlığı ceza hukuku. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Haydi bakalım. Dünden hazırlar zaten, evet. Benim kameramanım hazır Etrabi zaten. O da büyük bir hevesle, istekle <laughs> çekiyor benim dersleri sağ olsun. Benim kahrımı da çekiyor, benim videolarımı da çekiyor. İki taraflı çekiyorsun Etrabi. Allah çektirmesin. <laughs> Hadi bakalım. Peki ceza hukuku. Şimdi ceza hukukuna geçmeden önce şunu söyleyin bana. Ceza hukuku kamu mu özel mi?
Kamu.
Tabii ki kamu hukuku diyeceğiz. Niye kamu? Çünkü ceza kim verebilir? Devlet verebilir. Hakimi, mahkemesi, yargısı. Kamusal düzeni bozuyorsunuz bir kere suç işlediğiniz zaman. Suçu gördüğünüz zaman ceza, ceza gördüğünüz zaman da devlet karşında, yani kamu hukukunun en sert hissedildiği, iliklerime <laughs> kadar hatta hissedeceğim birazdan, kamu hukuku dalı. Şimdi arkadaşlar anayasamızda 82 anayasasında da bunlar bahseder. Ceza hukukunun temel ilkeleri vardır arkadaşlar. Bunları ÖSYM çok sık yoklar. Şimdi bunları tek tek ne demek olduğunu izah edeceğiz, örneklendireceğiz. Hazırsak zaten video ters takip notunuzda da mevcut. Bunların hepsi altını çizerek de beni takip edebilirsiniz. Bir de ders takip notları olmayanlar için de tahtaya yazdım. Onlar da defterlerini yazabilir. Şimdi ceza sorumluluğu bizde şahsi mi? Şahsi, yani kişisel. Ne demek bu arkadaşlar? Kim suç işler ise TCK kapsamında o kişi o suçun failidir ve eğer ki kendisi hakkında karar çıkarsa, hüküm çıkarsa da hakim o kişiyi cezalandıracak. Ben suç işlediğim zaman, adam öldürdüğüm ya da hırsızlık yaptığım zaman arkadaşlar benim annem, babam ya da kardeşim ceza almaz. Suçun asli faili kimse arkadaşlar o kişi cezalandırılır ama suçluyu eğer ki kayırırsan, suç delillerini yok edersen, azmettirici gibi o suçluyu mesela çocukları maşa gibi kullanıp arkadaşlar suç işleten kişiler oluyor biliyorsunuz ki özellikle şu son dönemde. Evet, çocukları suç aleti gibi kullanan kişiler var. Onlar da ne yapar? Ceza tabii ki de alır arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz Cem Garipoğlu olayında suç delillerini yok edip suçluyu kayırıp arkadaşlar kan lekelerini silmişti annesi babası. Onlar da ayrıyeten cezalandırılmıştı usulen. Ama suçun asli faili kimdi? Cem Garipoğlu'ydu. O da ceza almıştı. Peki evet. Ölüm ve genel müsadere cezası bizde var mı?
Yok diyeceksiniz arkadaşlar. Hatta bunları anlatmıştım size. Ölüm idam cezası ne zaman kalkmıştı bizde? 2001'de TCK'da, 2004 yılında ise anayasamızdan çıkartılarak hiçbir şekilde hangi suçu işlerseniz işleyin bizde idam cezası yok. Peki genel müsaade cezası da yoktu. Genel müsaade neydi? Suç işledin, devlet bütün mallarına, menkul gayrimenkul, taşınır taşınmaz hepsine el koyması. Genel müsaade ne zaman kalkmıştı? 1839, daha çok eski Tanzimat Fermanı'nda kalkmıştı arkadaşlar. Peki bizde acaba güvenlik tedbiri olarak özel müsaade uygulanıyor muydu? Suç aletine, suçtan elde edilen kara paraya haksız kazancı devlet el atabilirdi. Özel müsaade bir güvenlik tedbiri olarak uygulanıyordu ama genel müsaade bizde yok, ölümde yok. Hangi suç işlerseniz işleyin bu iki tip ceza bizde yok arkadaşlar. Evet, çok önemli bir ilke. Ceza hukukunda çok sık gelir. Kanunilik ilkesi ne demek bu? Şimdi arkadaşlar ben bir suç işler isem bu suçun tanımı TCK kapsamında olmalı ki kanunda yer almalı ki hakim beni cezalandırabilsin. Eğer benim işlediğim fiil kanunda suç olarak tanımlanmamışsa, o tanım kanunda yer almamışsa hakim de kendi kafasına göre suç türetip hadi seni şuna göre cezalandıralım diyemez. Yani TCK Alice Harikalar Diyarı değil arkadaşlar. Sonuçta hakim kanuna bağlıdır. Kanuna uygun davranmak zorundadır. Mesela hırsızlık suçunun tanımını bilen var mı? TCK kapsamında hırsızlık suçunun tanımı ne? Bir kişinin rızası hilafında taşınır malının alınması nedir? Hukuken hırsızlıktır. Bakın, kişinin rızası hilafı derken rızası dışında, taşınır derken menkul, malının çalınması, alınması hırsızlık suçu. Eğer ben bu tanıma uygun davranırsam, bu kanuna tanıma uygun davrandığım için o suçu işlemiş oldum. Dolayısıyla hakim beni ne yaptı? Cezalandırdı. Hatta bunun diğer ismini de yazayım. Tipiklik ilkesi. Evet. O tanıma tıpatıp <laughs> diyorum. Tıpkısı aynı şekilde icra hareketlerde bulunursanız arkadaşlar o suçu gerçekleştirmiş olursunuz ve ceza alırsınız. Hakim eğer senin fiilin suç olarak kanunda düzenlenmedi diye kendi kafasına göre haydi ben kanuna bir hüküm koyayım, kanun yaratayım, hukuk yaratayım, bir kıyas yorum yapayım diye boşluk doldurabilir mi? Mesela senin yapmış olduğun fiil kanunda suç olarak tanımlanmamış. Yok. Hakim ceza verebilir mi Etrabı? Güzel, veremez arkadaşlar çünkü unutmayın ki boşluk doldurma, hukuk yaratma nerede olur?
Özel hukukta borçlarda olur, medeni hukukta olur, ticaret hukukunda olabilir. Ama ceza hukukunda böyle bir şey mümkün değil. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki ÖSYM sorarsa, ceza hukukunda hakim kıyas yorum yapar derse bu cümleyi eleyeceksiniz. Ceza hukukunda hakim örf adet hukukuna başvurur derse bu cümleyi eleyeceksin. Ceza hukukunda hakim boşluk doldurur, hukuk yaratır derse bu cümleyi de eleyeceksin. Bu cümleler yanlış cümleler. Demek ki doğru olan neymiş? Hakim kanunda yer varsa ceza verecek o fiile, suç olarak tanımlanmamışsa ceza da vermeyecek. Hatta biliyorsunuz hackerlar vardı, internet suçları hackerlar, adamların kredi kartını patlatıyordu, işte internet sitelerini hackerlıyordu. Bunlar hakim önüne geldiği zaman hakim bunlara beraat ettiriyordu. Ceza veremiyordu. Çünkü TCK kapsamında suç olarak düzenlenmediği için. Ama şu an itibariyle var mı bu suçlar kanunda? Siber, internet suçları olarak kanunda var. Evet, bu ilke gerçekleşti. Bu ilke olduğu için hakim bana ceza verebiliyor ama kanunda olmasaydı ceza da veremez diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Peki, haydi bakalım. O zaman bununla ilintili başka bir ilke <clears throat> kanunda der ki, kimseye suçun işlendiği zaman kanunda suç için öngörülmüş cezadan daha ağır bir ceza verilemez. Yani burada hakim yine neyle bağlı arkadaşlar? Kanunla bağlıdır. Kendi kafasına göre size ceza yağdıramaz. Mesela hırsızlık limitinin diyelim ki üst limiti 12 yıl olsun, alt limiti 3 yıl olsun, tamam. Bu ceza oranı arasında sana ceza verebilir. Mesela o suçu karanlıkta gece mi işledin? Hırsızlık suçunu silahla mı işledin? Yoksa acaba zor durumda kaldın, açken baklava mı çaldın yedin? Arkadaşlar işte bu durumların hepsini ne yapar? Hakim takdir eder. Sonra da kanuna uygun olarak, hafifletici ve ağırlatıcı sebeplere uygun olarak bu alt ve üst limitler arasında ceza verebilir. Ben canım istedi sana 20 yıl, canım istedi hırsızlıktan müebbet hapis cezası veriyorum diyemez arkadaşlar. Kanuna yine bağlıdır. Aslında bununla da ilintili bir durum önceki anlattığım kanun ilkesine dayalı olarak. Anlaşıldı mı? Evet, çok önemli bir ilke yine. Hiç kimse kendisini veya kanuni yakınlarını suçlayıcı bir beyanda bulunmaya ne yapamaz arkadaşlar? Hukuken zorlanamaz. Yakınlarınızdan biri eğer ki yakalandıysa <clears throat> ya da siz yakalandıysanız arkadaşlar bir suçtan ötürü suç şüphesiyle ilgili diyelim ki savcılık önüne çekildiniz. Savcı dedi ki Etrabi bu suçu neden işledin kızım? Deliller bunu gösteriyor. Hadi anlat bakalım neler oldu bize, anlat. Etrabi diyecek ki ben avukatımı istiyorum. Avukatım gelmeden, avukatım Emrah Vahap Özkaraca <laughs> gelmeden konuşmak istemiyorum. Susma hakkımı kullanmak istiyorum diyebilir mi?
Der. Yani arkadaşlar siz kendi aleyhinize sizi suçlayıcı bir beyanda bulunmaya savcı sizi ne yapamaz? Zorlayamaz. Bu beyanda da bulunma yönünde susma hakkınızı kullanabilirsiniz. Konuşmak zorunda değilsiniz. Ama ne zamana kadar? Avukatınız gelene kadar. Avukatınız zaten ne yapar? Soruşturma evresinde savcı sorguya çekerken size de ne yapar? Bazı telkinlerde de bulunur. Soruşturma evresinde size eşlik eder, unutmayın. Peki <clears throat> yakınlarınızdan birisi diyelim ki yakalandı suç şüphesiyle. Hakim de seni çağırdı. Gel kızım, olay tanığısın, şahitlik yap, olay nasıl gerçekleşti anlat bakalım dedi. Sen de dedin ki hakim bey kusura bakmayın ama bu yakaladığın, yargılanan kişi benim hısmım. Birinci derece hısmım olduğu için ben bu kişi hakkında aleyhe tanıklık yapmak istemiyorum derseniz hakim sizi ne yapamaz? Zorla dinleyemez arkadaşlar. Böyle yasal hakkınız vardır. İlk üç hısım. İlk üç hısım neydi? Anne, baba, kardeş, torun, büyük anne, büyük dede, işte dayı, teyze, hala, amca tanıklıktan çekilebilir mi? Tanıklıktan çekinme hakkınız vardır arkadaşlar. Eğer ki tanıklık yapmak istiyorsan hakim tabii dinler, işine gelir. Ama ben bunun yasal hısmıyım ve tanıklıktan çekinme hakkımı kullanmak istiyorum. Aleyhe tanıklık yapmak istemiyorum ders, tek görgü tanığı olsanız bile arkadaşlar böyle bir yasal hakkınız vardır. Dolayısıyla kendini veya yakınlarını suçlayıcı bir beyanda bulunmaya ne yapamazsınız? Zorlanamazsınız. Bunlara dikkat edin. Peki yine kanuna aykırı elde edilen bulgular delil olarak ne yapılamaz arkadaşlar? Mahkeme önünde kullanılamaz. Evet, yasak. Yani arkadaşlar diyelim ki ses kaydı alarak, işte görüntü alarak, özel hayatın gizliliğini ihlal ederek arkadaşlar ben bu delilleri ne yapamam? İbraz edemem. Eğer ki mahkemeye bu şekilde hukuka aykırı bir delil elde eder de mahkemeye sunarsan kendi ayağına sıkmış olursun. Yani mağdurun da mağduru olursun. Bu sefer de senin hakkın işlem başlatılabilir mi? Başlatılabilir arkadaşlar. Mesela <clears throat> eşinden boşanmak istiyorsun ve eşin seni aldattığını düşünüyorsun. Gittin yatak odasına kamera kaydı koydun. Koyabilir miyim? Kamera kaydı.
Yok.
Koyarsan özel hayatın gizliliğinden dolayı ne yapılır? Bunları delil olarak kullanamazsın. Hatta bir ara gündemdeydi işte bu intizar, işte Mustafa Ceceli olayı belki hatırlayanlar vardır. Yine ses kaydı almak da nedir? Hukuken yasaktır. Ama ulu orta yerde, umuma açık, kamusal alanlarda arkadaşlar görüntü ses, yani görüntü alabilir miyim? Eşini diyelim bir kafede sarmış dolaş başka bir kadına gördün. Bunu fotoğraflayıp mahkemeye ibraz edebilirsiniz. Mahkeme delil olarak kullanılabilir arkadaşlar. Ama ses kaydı alabilir miyim ses kaydı?
Ses kaydı normalde yasak arkadaşlar. TCK kapsamında suç teşkil eder izinsiz ses kaydı almak ama şöyle bir parantez açayım. Bu Yargıtay içtihatlarında gelişen bir hüküm. Yargıtay dedi ki eğer ki tehdit altındaysan, yani mobbinge uğruyorsanız arkadaşlar, başka bir delil elde etme aracı da yoksa, alternatif yoksa son nihai aşama ses kaydını artık kabul etti arkadaşlar. Hatta WhatsApp kayıtlarını artık Yargıtay kabul ediyor. Ses kayıtlarını arkadaşlar delil olarak kullanabilirim ama ne zaman alıyormuşum? Başka bir şekilde delil elde etme aracı bulamıyorsam, tehdit ediliyorsam, işlerine mobbinge uğruyorsam o zaman ses kaydını ne yaptı? Yargıtay içtihatlarıyla kabul etti. Ama normalde aslında ses kaydı almakta suç, bunlara dikkat. Evet, bunlar zaten dizilerde falan çok sık işlenir. Hep görüyorsunuzdur pratiğini. Peki burası da okey. Şimdi gelelim çok önemli bir hüküm. Dikkat. Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektirdiği durumlar hariç dışında vatandaş suç sebebi ile yabancı bir ülkeye verilemez. Ne anladın? Ne anladın? Ne anladın? Hiçbir şey anlamadım. Şimdi arkadaşlar anlayacaksın. Şöyle ki tek tek gidelim adım adım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir kişi, bu yabancı da olabilir, Türk vatandaşı, hiç fark etmez arkadaşlar. Türkiye sınırları içerisinde, bu Türkiye sınırı derken hava, kıta hepsi dahil, sınırları içerisinde bir kişi suç işlerse kim yargılayacak? Mesela bir İngiliz vatandaşı Türkiye'de hırsızlık yaptı. Tarihi eser kaçakçılığı yaptı ya da başka bir suç, adam yaraladı. Ben yargılayacağım çünkü benim sınırlarım dahilinde bu suç işlendi. Çünkü benim kamusal düzenim bozuldu diyor Türkiye ülke olarak. Dolayısıyla ben yargılama yetkilim diyecek. Ha, yargılayacak. Yargıladıktan sonra da arkadaşlar ilgili devlete ne yapar? İadesini sağlar. Suçların iadesi tabii ki de vardır. Ama ilk önce burada kamusal düzen bozulduğu için cezasını bir çekecek arkadaşlar. Ne yapar? Burada bir yargılar. İşte bunun ismi nedir? Mülkilik ilkesidir. Notunuzda da var. Mülkilik ilkesi neymiş? Eğer bir kişi suç işlerse o ülkede oradaki kamusal düzen bozulduğu için o devlet yargılamalı diyeceksiniz. Mülkilik ilkesi gereği suç işledikten sonra da ne yapar? İlgili devlete iadesi sağlanır diyeceksiniz. Hadi Rahip Brunson davası falan vardı gerçi, orada biraz istisnai durumlar oluştu ama bu kural, genel kural budur. Şimdi burada diyor ki Uluslararası Ceza Divanı'na taraf olmanın gerektiği yükümlülükler dışında. Şimdi Uluslararası Ceza Divanı nerede bilen var mı? İnsan Hakları Hukuku dersinde bunu işleyeceğim zaten ama şöyle bir ön bilgi verelim.
Hollanda, Lahey. Güzel. Hollanda, Lahey kentinde arkadaşlar. Şimdi soykırımdır, savaş suçlarıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ülkemizde, dünyamızda çok fazla işleniyor. En son işte İsrail resmen bir soykırım, cinayet işliyor. Gazze'yi işgal ederek. Şimdi oradaki katliama dayalı olarak mesela Netanyahu yargılanabilir mi? Yargılanabilir aslında. Şimdi şöyle ki normalde suç nerede işleniyorsa orada yargılanması yetkiliydi ya. İşte Uluslararası Ceza Divanı diyor ki eğer ki o ilgili kişi kendi ülkesinde yargılanmıyorsa bu soykırım ya da savaş suçundan, o zaman diyor ki ben yargılamaya yetkiliyim. Uluslararası Ceza Divanı Hollanda Lahey kente devreye giriyor ve savaş ve soykırım suçlarından dolayı, insanlığa karşı suçlardan dolayı arkadaşlar ilgili devlet o kişiyi yargılayamıyorsa o suç o ülkede yargılansa, işlense dahi ben ne yaparım? Yargılama yetkisine sahibim diyor. Normalde suç nerede işlenmişse o devlet yargılama yetkiliydi ya. Mesela İngiltere vatandaşı Türkiye'de suç işledi, Türkiye yargılama yetkiliydi. Ama savaş, soykırım suçlarında diyor, bunlar insanlığa karşı suçlar olduğu için eğer ki ilgili kişiyi ilgili devlet yargılamıyorsa diyor, ben devreye girerim ve mülkilik ilkesi istisna getirerek Hollanda Lahey ne yapabilir? Uluslararası Ceza Divanı yargılayabilir. Bir nebze anlaşıldı bence. Bunları insan hakları hukuku dersinde yine değineceğim arkadaşlar. Bunlara dikkat. Tamam. Peki gelelim bir de evet geçen <laughs> dediğim 2012'de arkadaşlar KPSS'de çıkmıştı. Hiç kimse yalnızca sözleşmeden doğan bir yükümlülüğü yerine getirmemesinden dolayı özgürlüğünden alıkonulamaz. Şimdi bakın burası da çok mühim ve önemli. Yani bir akte, hukuki işlem ya da sözleşmede borç altındasınız ve bu borcunuzdaki edimi ifa etmediğiniz vadesi geldiği zaman acaba sizinle ilgili hapis cezası çıkabilir mi? Esra benim bana borcu vardı, ödemedi vadesinde.
Evet, çıkar.
Nasıl çıkacak? Mesela kira borcunu ödemedin, hapis cezası mı yatacaksın? Nasıl olacak o iş?
Yok hocam, borç.
Ne olacak? Şimdi dolayısıyla bak, borçlu olmak suçlu demek değildir arkadaşlar. TCK kapsamında borçlu olmak suçluluk olarak addedilmez. Dolayısıyla ben o kişiye ceza veremem. Yani borcunu ödemediğinden dolayı gel bakalım hapis cezası, para cezası diyemem. Peki o zaman bu hukuk davası olduğu için hukuksal yaptırımlar söz konusu olacak. Ceza yaptırımı değil. Ne olacak? İcra takibi yaptırabilirsin. Haciz yoluyla ne yaparım? Alacağı tahsil edebilirsin arkadaşlar. Ama asla ve asla ceza almaz. Borçlular da zaten bunu kullanıyor hukukumuzda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki borçluluk artık bir meslek haline geldi gerçekten. Şimdi icra takibi yaptıracağım ama borçluyu tahsil etmek adına Adamın üzerinde bir kere mal varlığı olmuş olması lazım ki haciz işlemi gerçekleşsin. Şimdi adam sigortalı işte çalışmıyor, sigortalı maaşıma haciz konulmasın diye. Ayda bir ikametgah değiştirir, icra takibi gelmesin diye. Eşini boşar, eve haciz gelmesin diye. Üzerine kayıtlı mal varlığını hemen başkalarının üzerine yapar. Haciz geldiği zaman zaten hiç haciz yapılmasın diye. Elim kolum bağlanıyor. Bana yapacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla da borç gel yap, yan gel yat. Zaten bütün icra dosyaları şu anda mahkemelerde icra kalemlerine patlamış durumda. Tahsile söz konusu olamadığı için arkadaşlar borçlular gerçekten bir nebze daha avantajlı hukuken maalesef. Peki ama şimdi tabii ceza almıyorlar, hapis cezası almıyor. İcra takibi yaptıracağım, icrayı haciz yoluyla alacağım, o şekilde tahsil edeceğiz de. Bir soru. Bir borç var ki o borcu ödemezsen hakim senin gözünün yaşına bakmaz ve bir tazyik, bir caydırma hapsiyle sana hapis cezası verebilir. Hangi borç? Biliyor musun Etrabe? Nafaka. Unutmayın arkadaşlar, ÖSYM nafakayı çok sever ve çok sık sorar. Nafakayı ödemezseniz arkadaşlar bir tazyik caydırma hapsi gelebilir. 3 aylık bir hapis cezası gelebiliyor. Nafaka borcu burada istisnadır, unutmayın, tamam mı? Yani şimdi nafakanın karşılığı olarak hapis cezası vermiyor arkadaşlar. Yani o nafakanın ödenmesi aslında bir caydırma, tazyik hapsi olarak ne yapılır? Hakim tarafından hükmü olabilir. Anlaşıldı mı? Peki. Gelelim idare. Kişi hürriyetinin kısıtlanmasının sonucu doğuran bir yaptırım, yani müeyyide ne yapamaz? Uygulayamaz. Yine ceza hukuku ile ilgili çok önemli bir ilke. Geçen sene sormuştu arkadaşlar. Bununla ilgili bir örneği birazdan geleceğiz. Şimdi idare derken bir devlet kurumu, üniversite olabilir ya da YÖK, TÜBİTAK hiç fark etmez arkadaşlar. Belediye, idare kişi hürriyetini sınırlandırıcı bir yaptırım uygulayabilir mi? Hayır. Yani okulda, üniversitede kopya çektin diye üniversite idaresi sana hapis cezası verebilir mi? Veremez. Ya da ruhsatsız işleri yaptın diye arkadaşlar belediye sana hapis cezası mı veriyor? Veremez. Ya da trafik polisi kırmızı ışıkta durmadın diye sana hapis cezası mı veriyor? Veremez. Seni özgürlüğünden alıkoyamaz. Peki beni özgürlüğümden alıkoyan kim? Bana ceza veren, hapis cezası veren mahkeme, hakim ve yargıdır arkadaşlar. Hakim dışında karar çıkmadan kimse beni özgürlüğümden alıkoyamaz. Hüküm verecek, karar çıkacak ki özgürlüğümden alıkonabileyim. İdarenin böyle bir yaptırım uygulama hukuksal yetkisi yok, unutmayın. Ama şimdi burada bir istisna, şimdi gelsin.
TSK. TSK İç Hizmet Yönetmeliğinde bunun istisnalar var mı? Evet, TSK'da arkadaşlar sizi özgürlüğünüzden alıkoyabilecek idari müeyyideler olabilir arkadaşlar. İşte bunu sordu. Şu cümleyi verdi. Dedi ki idare kişi hürriyetini sınırlandırıcı bir müeyyide uygulayamaz dedi. Doğru. Bunun istisnası hangi idare birimde dedi. Cevap TSK diyeceksiniz arkadaşlar. TSK İç Hizmet Yönetmeliğinde bunun istisnalar söz konusudur. Ama onun dışında TSK dışında başka bir idari kuruluş arkadaşlar bana hapis cezası veremez. Unutmayın. Peki burası da okey. Şimdi gelelim çok önemli bir ilke, masumiyet karinesi. Neydi masumiyet? Suçluluğu hükmen sabit oluncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Masumuz da masumuz. Bunun diğer ismi yazalım. Masumiyet karinesi ilkesi. Şimdi ben ne zaman suçluyum? Öncelikle bunu bir söyleyin. Ne zaman hakim karar verir, hüküm çıkar, mahkeme sonuçlanır. O zaman karar aşamasında tabii ki de suçluyum arkadaşlar. Ama yargılanırken, hakim önündeyken senin sıfatın ne olacak acaba? Suçlu mu? Mahkum mu? Hayır, değil. İşte arkadaşlar kamu davası, ceza davasında aşama aşama bölümler vardır ve her bölümde farklı bir sıfata bürünüyorsunuz. İşte bunları şimdi sizin için özetleyeyim. Notunuzda da var ya da not alın. Öncelikle bir soruşturma evresi var. 2. Kovuşturma evresi. Bir de hüküm yani infaz karar evresi var diyeceğiz. Şimdi sen suç işledin ama suç işlediğin yönünde tabii ki de bir mahkeme aşaması var ama mahkemeye geçmeden önce polis jandarma seni yakaladı diyelim ki seni ne yaptı? Savcılığa sevk etti. Savcı seni ifadeni alıyor. Seninle ilgili iddianameyi hazırlıyor. Çünkü kuvvetli deliller var bu suç işlenmesi yönünde seninle ilgili. Şimdi savcı seni ifadeye aldı, sorguya çekti, seninle ilgili iddianameler düzenlendi. İşte soruşturma evresinde senin ismin ne? Şüpheli. Yani zanlı. O suçun işlenmesi yönündeki şüpheli kişiye ben ne diyorum? Hatta katil zanlısı falan derler ya, oradan hatırlayın arkadaşlar. O kişi savcı önündedir. İlgili deliller toplanır, evraklar hazırlanır. Dosya hazırlandıktan sonra savcı der ki bu suçun işlenmesi yönünde çok kuvvetli deliller var seninle ilgili. Ben seni bir mahkemeye sevk edeyim. İddianameyi hazırladı. Hop, mahkemeye sevk oldun. Kovuşturma başladı. Hakim önündesin. İşte iddianamenin mahkeme tarafından kabul edilmesiyle birlikte başlayan evre neymiş? Kovuşturma. Ve kovuşturma evresinde sıfatın nedir? Artık Sanıksın. Evet, sanıksın. Peki bu sanık tutuklu olabilir, tutuksuz da olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki işte bu bir tane şey vardı sosyal medyada, Dilan Polat mesela tutuksuz, bir ara tutukluydu sonra tutuksuz yargılandı biliyorsunuz. Peki illa tutuklu olacak diye bir şey yok. Ha, niye tutuklu yargılar hakim seni? Suç delillerinin karartma şüphesi varsa, yurt dışına çıkma şüphesi varsa arkadaşlar ne yapılabilir? Tutuklu ya da tutuksuz yargılanabilir arkadaşlar. Ama ilk aşamada neymiş? Soruşturmayla başlıyor. Yani seninle ilgili suç duyurusu savcı ne yapıyor? Arkadaş soruşturmayı açar. Sonra da yargılanma başlarsa hangi sıfata erişiyorsunuz? Sanık. Ha, eğer ki benim hakkımda karar çıkarsa, mahkum ederse, hakim beni suçlu bulursa artık ben hükümlü. Evet, hükümlü artık suçlu kanıtlanmış, karar çıkmış, artık infaz aşamasına geçer ve TCK kapsamında suçlu addedilen kişi hakkında arkadaşlar ilgili müeyyideler uygulanır. Ya para cezası ya da hapis cezası. Ha tabii ki de illa suçlu olacak diye bir şey yok. Eğer ki suçun işlenmediği yönünde arkadaş hakim kanaat getirirse de o zaman ne olur? Beraat kararı gelebilir. Yani şu aşamaya kadar, infaz hüküm karar aşamasına kadar o kişi nedir? Masum. Ben ne zaman suçlu diyeceğim? Kendisi hakkında karar çıkana kadar. Gerçi bizim ülkemizde tam tersi de suçsuzluğu ispatlarına kadar herkes potansiyel suçlu gözüyle genelde bakılıyor. Peki, anlaşıldı bura. Peki arkadaşlar ceza hukuku ile ilgili önemli genel ilkeler bunlardı. Şimdi bir ara vereyim. Ceza ehliyetinden bahsedeceğim. Ceza hukuku ile ilgili bazı terimler var arkadaşlar. Onlardan bahsedip ceza hukukunu bir sonraki videoda tamamlayacağız. Öncelikle bir ara.